Herkese merhaba arkadaşlar. Youtube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeni karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomuzda da beğenirsiniz. Ve takip atarsınız. Öyleyse geçelim videomuza. Sevimli oyuncular Burak Ölçeyim'den ve Neslihan Atagül'den sizler için yeni katılar geldi. O oyuncuların başrolünde söylendiği diziden ve oyuncuların hayatından haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izlemenizde kalın. Şimdilik benden bu kadar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere hoşçakalın.